Burruchaga. Maradona. Maradona ve nefis gol. 3 kişiyi kilitledi ve aradan vurdu Maradona. Dünya Kupası finallerinin 1986'nın 120. golü. Maradona'nın 4. golü. Arjantin 1, Belçika 0, dakika 51. Ve gol tekrar görüntüde. Kalesine 3. Belçika korneri. Desmet geriye çıkarıyor. Grün şut pozisyonu, gol pozisyonu. %100 bir gol kaçıyor. Claesen. Cuciuffo. Maradona. İki kişi arasına girdi. Maradona, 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 Maradona. Nefis goller ve gerçekten mükemmel bir futbolcu. 1986'nın yıldızı Diego Maradona. Bu kadar nefis dribling yapan, bu kadar nefis saha geçen, bu kadar nefis topa dokunabilen bir başka futbolcu yok.
1970'te Pele vardı, 86'da Maradona.
Desmet. Kaleci Pumpido. Hakem düdük çalıyor ve 90 dakikayı bitiriyor. 1986 Dünya Kupası'nda final. Federal Almanya ile Arjantin'in. İki takım 3. kez Dünya Kupası'nda karşı karşıya gelecekler. Azteca Stadında Arjantin ünlü kaptanı, golcü futbolcusu Maradona'nın golleriyle 1986'nın finaline çıkıyor ve bu statta 29 Haziran'da Federal Almanya'nın karşısına çıkacak Arjantin 11'i.